2023-2024 Süper Lig şampiyonu Galatasaray. Evet, Galatasaray 24. Süper Lig şampiyonluğuna uzanmış durumda. Galatasaray bugün Konyaspor deplasmanına çıktı ve zor da olsa ve mağlup etti. Diğer yanda Fenerbahçe rakibi Ankara İstanbulspor'u farklı geçti fakat bu sonuç ona yetmedi. Galatasaray işte kutlamaları gördüğünüz gibi adeta şampiyonluğu yaşıyor. Çünkü Galatasaray bunu sezon boyunca hak etmiş durumda. Gerek forvetleriyle gerek orta saha ve defansıyla tam takım, tam teçhizat futbola oynayarak ve seyircileri memnun ederek bu şampiyonluğu elde ettiler. Fenerbahçe tarafı ise çok üzgün. Çünkü son maçı kalan şampiyonluk adeta Galatasaray'ın ellerinde yükseliyor.